Merhaba sevgili Aslan Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız on dokuz Ağustos haftası burç yorumumuzu yapacağım. Yükselen burcu Aslan olan, Güneş burcu Aslan olan ve Ay burcu Aslan olan tüm Aslan burçları, kartlar düştü böyle. Çok fazla düştü, yoksa alırdım. Niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, kartları seçerken neyi duymanız gerekiyor, neyi bilmeniz gerekiyor? En doğru bilgiye ulaşmanızı niyet ederek kartlarınızı seçiyorum. Hadi seni alalım. Para onlusu, kılıç kraliçesi, para kraliçesi, kupa sekizlisi ve dünya kartı. Değnek beşlisi, kupa kralı, aziz, kupa prensi ve değnek ası. Evet sevgili aslanlar, bu on dokuz Ağustos haftamız, evet, sanki biriyle bir şeyler konuşacağız da o konuşmayı tamamlayıp bir şeylere karar ver, vereceğimiz gözüküyor. Bu bir birliktelik de olabilir, bir ekip çalışması olabilir, bir iş toplantısı olabilir. Böyle kalabalık bir ortamda sizin için çok değerli bir konuyu konuşacağınız gözüküyor. Ve e, karşı tarafla böyle anlaşırken karşı tarafta sanki sizi sakince dinleyip bir şans verecek ya da e, Bu konu hakkında bir fırsat yakalayabilirsiniz. Ya da böyle olumlu cevap alabilirsiniz desem daha doğru olur. Evet, o konu, o ne kadar değer veriyorsanız artık o konu sizin için bitmiş oluyor. Artık iyiyse de kötüyse de bitirmiş oluyorsunuz o konuyu. Ve siz de bundan sonra önüme bakacağım dediğiniz bir yola doğru gittiğiniz gözüküyor. Şimdi bir karar aldığınız ve o kararınızdan caymayacağınız gözüküyor. Bilgilerinizle, yeteneğinizle, kültürünüzle, eğitimlerinizle, bu zamana kadar birikmiş olduğu hani bütün eğitimlerinizle sanki bir yola koyulduğunuz gözüküyor. Ee, hiçbir kimseden ama akıl almayacaksınız. Zaten ben bu zamana kadar bilgiyi topladım, yeterince bilgi edindim, tecrübe edindim. Bu yaptığım, hani edindiğim tecrübelerle hayalimdeki yolculuğa çıkmak istiyorum. Artık kararımı verdim diyorsunuz ve buralarda yapacağım şey bitti. Artık yeni bir kapı, yeni ekmek kapısı, yeni yollar, yeni bir şehir, yeni bir iş, yeni bir yolculuk beni bekliyor diyorsunuz. Hayat yolculuğu. Kimimiz için yeni bir iş kurma olabilir. Kimimiz için yeni bir proje, kimimiz için yeni bir ilişki, kimimiz için de bir ortaklaşa iş de olabilir sevgili izleyicilerim. Artık e, hani burada yapacağım her şey bitti ve kendi yoluma doğru gidiyorum dediğimiz ama bizim için de olumlu olan bir yöne gidiyoruz. Evet, biraz kafamız karışık gözüküyor burada. Bir şeylerle mücadele verdiğimiz gözüküyor. Her ne kadar kendi yolumuza gitsek de orada vermemiz gereken bir mücadeleyle karşı karşıya geleceğimiz gözüküyor. Ama her ne kadar o mücadeleyi vermiş olsak da, hani mücadele yapacak olsak da burada biraz haklılık payımız var bizim. Ee, evet, bir şansı kendi ellerimizle oluşturuyoruz gözüküyor burada. Bize güzel bir yol, güzel bir fırsat, kısmet var sevgili izleyicilerim. Aslında o kısmet hep varmış ama şimdi kafamız biraz hani o kafa karışıklığından görememişiz. Şimdi kafamız biraz daha sakin olunca ortamı, olayları, kişileri, yani ne yaşadığımızı daha farklı görüyoruz. Daha böyle bilinçli görüyoruz ve bu da bilgiyle, bilinçle gördüğümüz şey hayatımıza güzelliklerin getireceği gözüküyor. Güzel bir kısmetin var olduğu gözüküyor. Evet, bu kısmet kimimiz için bir evlilik olabilir. Kimimiz için yaşımızdan büyük birisinden, onun tecrübelerinden faydalanacağımız bir kısmet olabilir. Bakın iki tane balık var. Çifte çift, yani çifter çifter kısmetimiz var gözüküyor. Kimimiz için yurt dışı bağlantılı bir iş olabilir. Kimimiz kültür farklılığı olan birisiyle bir birliktelik olabilir. Bir nikah olabilir. Yani böyle bir şeye başladığımız gözüküyor ama başlarken tutkularımızla, duygularımızla mutlu bir şekilde başlıyoruz sevgili izleyicilerim. Bir de bilinçaltımıza bakmak istiyorum.
Şunu alacağım. İhtiras fırlamış. Bir de şunu alacağım. Ayrılık. Bir tane de biz seçelim. Hadi şunu alalım. Yüzleşmek. <clears throat> Evet, böyle tüm şehvetimizle, tutkum, tutkumuzla, derin ve güçlü isteğimiz, coşkumuzla e, bir şeye karar veriyoruz sevgili izleyicilerim. Hani bu bir birliktelik de olabilir, bir iş de olabilir. İşe de tutku duyabiliriz. Tutkularımızla bir şeye başlıyoruz. Ve e, başlamadan önce de bir şeyi bitirmemiz gerektiğini görüyoruz. Bir şeylerden uzaklaşmamız, bir şeyleri sonlandırmamız gerekiyor ki e, artık o ihtiras duyduğumuz, tutku duyduğumuz, şehvet duyduğumuz o işe ya da ilişkiye başlamamız lazım. Kiminiz hani bir ilişkiyi bitirebilirsiniz, kiminiz bir projeyi bitirebilirsiniz, başka bir projeye geçebilirsiniz. Belki çok böyle tutkulu bir, hani çok istediğiniz bir eğitim alanına da başlayabilirsiniz. Hani illaki bir aşk olarak düşünmeyelim, olur mu sevgili izleyicilerim? İnsanlar her şeye tutku duyabilir. Tutkularımız olmadan bir işi başaramayız zaten. Burada bir başarı gözüküyor. Ama bir yüzleşme var. İlk önce kendimizle sanki karşı karşıya gelip iç hesaplaşma yapacağımız gözüküyor. Ben ne istiyorum? Gerçekten de ben bu işi istiyor muyum? Ya da bu ilişkiyi istiyor muyum? Bu ortaklığı istiyor muyum? Bu yaşantıyı istiyor muyum? Bu yolculuğu istiyor muyum? Yani hayat yolculuğu, belki evlilik fırsatı var. Evliliği istiyor muyum? Belki de evliliği düzeltme gibi bir durum var. Artık tamam mı, devam mı? Bu evlilikte durmalı mıyım yoksa artık bitirmeli miyim? Çünkü bir ayrılık var. Kendimizle yüzleştikten sonra ya düşüncelerimizden artık ayrılacağız. Hani bu bitirme konusunu artık bitirmek istemiyorum. Çünkü o kişiye, o ilişkiye ya da o işe çok tutkuluyum. Tamam, yolumda devam edeceğim de diyebiliriz. Ya da artık hani iç hesaplaşmayı yapınca bu böyle gitmeyecek. Artık ayrılık zamanı, bitirme zamanı geldi. Ben tutkularımın peşine gideceğim dediğimiz bir yol var bizim hayatımızda gözüküyor sevgili aslanlar. Bir de duygularımız hangi alemde olacak? Şunu almak istiyorum. Uzaklaşmak. Demek ki bir şeylerden artık uzaklaşmak istiyoruz. Bir şeylerin yolu yakınlaşmış bize. Ayrılmak istiyor olabiliriz evliliğimizden. Bakın e, süpürge çıktı.
Bir şeyleri hayatımızda bitirmek istiyoruz ama bakın bu bitiş de aslında bizim hayrımıza sevgili izleyicilerim. Uzaklaşmak, süpürmek, bitirmek, sonlandırmak, yani artık tamamen silip süpürüyoruz. Geriye hiçbir kırıntı kalmadığı gözüküyor. Her neyden uzaklaşıyorsak, bu bir evlilik de olabilir, bu bir ilişki de olabilir, bu bir e, proje de olabilir, iş de olabilir, işten de uzaklaşabiliriz, ayrılabiliriz. Artık e, o iş ortamını kafamızdan silip süpürebiliriz veya bir düşünce vardır aklımızda. E, olumsuz düşünceleri de süpürebiliriz. Onlardan uzaklaşabiliriz. Artık daha olumlu da yaklaşabiliriz. Bunlar hepsini göz önüne alarak sevgili izleyicilerim aklımızda bulunduralım. Ve bir balık her neyi sonlandırıyorsak aslında bizim hayrımıza olduğu gözüküyor. Hani her şerde bir hayır vardır deniliyor ya. İşte biz belki şer gibi gördüğümüz bir ayrılık belki de bizim için e, şanstır, bizim için daha faydalıdır diyebilirim. Bazen böyle oluyor. Belki biz çok üzülüyoruz bir şeyin bitmesine ama o bitiş belki de güzel bir bitiştir. Hani bir projeyi bitiriyoruzdur. Belki de işimizi bitiriyoruzdur, emekli oluyoruzdur da artık e, işimizi bitirip dinlenmeye de geçiyor olabiliriz. Böyle de düşünmek lazım değil mi? Evet sevgili aslanlar, bu haftaki şunu almak istiyorum. Bu haftaki iş, meslek, kariyer kartlarımız ne söyleyecek? Bir de şunu alalım. Bu da gelmek istemiş ama onu alırken bir tane daha kart geldi. Hadi hepsini alalım. Fazla karıştırma dedi galiba bana. Evet sevgili burçtaşlarım, toprak ikilisi çıkmış. Aynı anda çok fazla şey oluyor. Bir karar verme ihtiyacı, daha eğlenceli yaklaşım izlemeyi dene demiş. Böyle bir şeyler e, hani çok kafamız karışık ve çok fazla e, işlerle uğraşıyorsak biraz daha kendinizi eğlendirerek yapın ki motive olun, motivasyonunuz artsın demiş. Biraz yoğun tempoda çalışanlarınız varsa burada e, sanki bir şeylere de karar verme ihtiyacı duyuyorsunuz. Hani belki işinizi büyütme, belki başka bir projeye geçme. E, böyle aklınızda bir şeyler var ama kafanız karman çorman olmuş sevgili izleyicilerim. Böyle biriyle belki ortaklaşa iş yapmak istiyorsunuz. Doğru mu, yanlış mı? Acaba verdiğim karar doğru mu? Verdiğim karar ne kadar sağlıklı? Tam emin değilim ama yapar mıyız, yapamaz mıyız diye yine de böyle bir şeylerde ikili ortaklaşa bir iş gözüküyor. Her ne kadar karar veremesek de. Ama dediğim gibi biraz daha eğlenceli yönüne bakın. Biraz daha keyif almaya çalışın. Eğer karar veremiyorsanız mutlu olacak mısınız, olmayacak mısınız? Karşınızdaki ortağınızla keyifli bir ortaklık yapar mısınız, yapamaz mısınız? Bunu düşünürseniz belki daha sağlıklı karar verebilirsiniz diye düşünüyorum burada. Çünkü İmparator kartı çıkmış. Harika bir lider olma zamanı, bir işin başına geçme zamanı gelmiş gözüküyor bizlere sevgili burçtaşlarım.
Ee, İmparator kartların en büyük kartıdır. Bu imparatordan başka yüksek bir kart yoktur. Tahtına oturmuş ve artık ülkesini yönetiyor, bulunduğu yeri yönetiyor biliyorsunuz. Siz de bir yönetici konumuna gelebilirsiniz. Ya kendi yaptığınız bir işle ya bir projeyle onun başına da geçebilirsiniz. Bir ekibin başına geçebilirsiniz. Böyle bir liderlik gözüküyor bu hafta. Ve diyor ki organizasyon ve mantık, kuruluş ve disiplin, liderlik. Ee, disiplinli bir lider olacağımız gözüküyor. İşimizi sıkı sıkıya tutunup ve harika yolların açıldığı bir, e, bir durum bizi bekliyor gözüküyor burada. Ateş beşlisi ise birbirine rakip hedefler, can sıkıcı detaylar, başkalarıyla anlaşmazlık. Evet, belki çok fazla çok fazla böyle birileri rakipleriniz olabilir. Çok fazla rakiplerimiz olabilir. Bunlar da bizim canımızı sıkabilir. Hani o rakipler kafamızı karıştırıyor olabilir. Ya da bizi manipüle ediyor olabilir. Zorla kavgaya sürüklemek istiyor olabilir. Bunlar çok can sıkıcı olsa da e, zaten biz haklıyız. Bu kart haklısın sen der. Sen işinde gidiyorsun ama senin yoluna çomak sokuyorlar veya işine engel olmak için elinden geleni yapan insanların var olduğu gözüküyor. Biraz kıskançlıklarından dolayı, sizin ileriye doğru gitmenizden dolayı ve sizin yükselişinizi görüp manipüle ederek moralinizi düşürmeye çalışan insanlar var gibi. Ne kadar moralini düşürürsem o kadar ben biraz daha kendimi ön plana koyabilirim diye düşünce içerisinde olan insanlar var. Bunlara yem olmuyoruz. Anlaştık mı sevgili izleyicilerim? Kendi bildiğimiz yoldan şaşmıyoruz. Bakın hem mantığımızı kullanacağımız hem disiplinli bir şekilde çalışacağımız harika bir liderlik bizi bekliyor. Geri kalanlar ne yapıyorsa yapsınlar. Herkes bizim gibi çalışsın ve o işinin başında dursun ve onlar da bir lider olsun. O yüzden manipüle edilmelere, manipülasyonlara aldırış etmiyoruz. Anlaştık mı sevgili izleyicilerim? Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım benimle uyumlanmışsınızdır. Umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız diyorum. Ve kimler benimle uyumlandıysa alta yorumlarınızı bekliyorum. Bir emoji dahi bırakırsanız çok mutlu edersiniz beni. Ee, kanalımın büyümesi için bu beğeni ve e, yorumlarınıza çok büyük ihtiyacımız var. Bunu unutmayın sevgili burçtaşlarım. Evet, sizleri çok seviyorum. Bizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizleri sevgiyle uğurluyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili aslanlar.